Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hatice Açarı, yüksek biyolog, iki çocuk annesi ve Herbalife Aktif Yaşam Koçunuz. Aktif Yaşam Koçuyum. Evet, bugünkü konumuz kilo vermenin beş basit yolu. Hızlı kilo verme yöntemlerinden bahsedeceğim size. Gayet sağlıklı, sizi yormadan böyle basit basit yöntemlerden bahsedeceğim. Ee, evet, öncelikle hani bu e, işte ben otuz dokuz yaşındayım. Bize bunu ilk öğrenci, ilkokuldayken öğretmenimiz söylerdi, yapardık. İşte yiyecekleri uzun süre çiğnemek. Hatta bize adet bile vermişti. kırk kere bir lokmayı kırk kere çiğneyip ondan sonra yutacaksınız derdi. Onun için yiyecekleri uzun süre çiğnemek çok önemli. Çünkü biliyorsunuz ki sindirim öncelikle ağızda başlıyor. Hatta e, Serdal bana şey diyor, mideye bir şey bırakmıyorsun diyor. O kadar uzun süre çiğniyorum ki e, bir lokmayı. Hele bir de dışarıda yemek yiyorsak böyle başımda bekliyor, hadi çabuk, hadi çabuk, hadi çabuk diye. Onun için eğer hani kilo vermek istiyorsanız yiyeceklerinizi, yediklerinizi uzun süre çiğnerseniz bu bir yöntemdir. Biraz daha daha çabuk doyduğunuzu hissedersiniz. Ee, ikinci önemli maddemizde daha fazla lif tüketimi. Lif tüketimi çok önemli. Metabolizmanın çalışması için, bağırsak ve sindirim sistemimiz için. Dolayısıyla daha fazla lif tükettiğimizde, yeteri kadar lif tükettiğimizde bu kilo kontrolünü de sağlıyor olacaktır. Zaten lifli gıdalar da tokluk süresini uzatacaktır. Daha çabuk doygunluk verecektir. Bu anlamda fazla yemenizi de önleyecektir. En önemli şey günümüzde zaten e, en büyük sıkıntılardan, çağımızın en büyük sıkıntılarından birisi diyebiliriz. Uykunuza özen gösterin. Yani bir yetişkinin şu anda günümüzde hani ortalama yedi sekiz saat uyuması gerekiyor ve gece uykusu çok önemli. Tabii ki vardiyalı çalışanlar için bu noktada çok bir şey söyleyemeyeceğim. Gece çalışanlar için onların yapacak bir şeyleri yok. Ama normalde e, gündüz çalışan, gündüz ayakta olan bir kişi en azından gece alması gereken uykuyu alsın. Uykumuza özen gösterelim. Ve yemeklerden önce su içme. Su içme, bir kere su içmek kilo vermek için çok çok önemli. Su metabolizmamız için, metabolizmamızın hızlanması için çok önemli. Cildimiz için çok önemli. Organ, iç organlarımız için çok önemli. Dolayısıyla suyu zaten tüketmemiz gerekiyor. Ama yemeklerden önce böyle su içersek bir yarım saat önce, bu da bizim yemekte aşırı yememizi de önleyecektir. Ee, hani fazla fazla midede yer kalmayacağı için, su içtiğimizden dolayı bir kısmı dolu olacağı için fazla yemek yememizi, gereğinden fazlasını yememizi önleyecektir. Porsiyon kontrolü yapmamızı sağlayacaktır. Eğer su içmeyle ilgili de bir problem yaşıyorsanız, bazıları su içmeyle ilgili hani suyun tadını sevmiyor, içemiyorlar, tatlandırmak istiyorlar. Bununla ilgili de e, Eğer Herbalife'ı biliyorsanız, bir Herbalife yaşam koçunuz varsa ona, yoksa iletişim bilgilerinizden, iletişim bilgilerimizden bana ulaşırsanız su içme ile ilgili size tüyolar ve alternatif ürünler sunabilirim. Ve en önemlisi, en önemlisi yediklerinizi değiştirin. Yani yediğiniz şey zaten sizin e, kilo kontrolü yapmanızı engelliyor demek ki mevcut düzeniniz. Protein, karbonhidrat ve yağ dengenizi oturtturmanız gerekiyor. Yani yeteri kadar protein, yeteri kadar karbonhidrat ve yeteri kadar yağ almamız gerekiyor. Biz genelde e, karbonhidrat ve yağı fazla, proteini e, ya az alıyoruz ya da hiç almıyoruz. Bununla ilgili de yine tek başınıza bununla baş edemiyorsanız Herbalife Aktif Yaşam Koçu olarak bana ulaşabilirsiniz. Ben bu konuda size Herbalife beslenmesiyle ilgili, çünkü Herbalife beslenmesinde protein, karbonhidrat ve yağ dengesi gayet güzel bir şekilde ayarlanmış. Öğünlerinize de destek oluruz. Herbalife ürünlerinden de bu konuda destek alabilirsiniz. Ve e, bu beş basit yola, beş kurala dikkat ettiğimizde, birazcık daha dikkat ettiğimizde kilo vermenizin daha kolay olduğunu Herbalife beslenmesi yaparken bile bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlara dikkat ettiğimizde daha kolay, daha sağlıklı, daha e, kendimizi yormadan, kendimize eziyet etmeden kilo verdiğimizi görüyor olacaksınız. Görüşürüz.